Şurada dursana bir.
Burada.
Heh, tam şurası.
Evet, tamam.
Gül biraz gül. Gül.
Ya Derin.
Ya gül işte. Kıpırdama bir gül. Çok güzel çıkıyor.
Biz ne yapacağız bu fotoğrafları?
Bir, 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 bir kere kıpırdama ondan sonra söyle tamam mı? Heh. Bak burada çok güzel gel.
Nereye?
Şuraya yakın hemen burası. Dur burada.
Tamam.
Buradayken çekeyim işte. Bir daha ne zaman geleceğiz?
Ya daha Atakan abim var. Sonra Füsun ablam var. Yani bizde nikah bol.
Sen?
Ben. Ben evlenmeyeceğim.
Niye?
E, daha okuyacağım.
Sonra?
Sonra çalışırım. Belki okumaya devam ederim.
Bilmiyorsun yani.
Ya biliyorum. Yani bildiğim tek bir şey var. O da annem gibi olmayacağım. Kendim için bir şeyler yapacağım yani.
Gel fotoğrafları göstereyim.
Gerçekten.
Gel.
Hayır. Çok kötü.
Niye öyle?
Neden?
Hareket etmiyor çünkü hepsinde.
Kon- sen konuşturdun. <laughs> Konuşturuyorsun beni.
Hayır dur bekle bekle bekle.
Kapat. Git başka bir yerlere.
Güzel olan vardı.
Hadi.
Hayır.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi. Yok çekmiyor.
Ya ben de internete giremiyorum.
Ne yapacağız? Buluruz bir yolunu ya.
Bir dakika. Bu taraftan gelmemiş miydik?
Yok ya buradan geldik.
Nereye?
E geldiğimiz yola gidiyorum işte.
Ya bilmiyorum ya. Bak annemler merak edecek. Hava da kararmak üzere.
Onlar masaj yaptırdı. Şimdi uyumuşlardır.
Ya bilmiyorum ama buradan geldik.
Ya hayır buradan geldik. Bak göreceksin şimdi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz daha gel.